Bel ağrısı deyince aklımıza ilk gelen şeylerden biri yüklenmenin ağrıyı arttırdığı ya da bel ağrısına sebep olduğudur. Ancak geçtiğimiz günlerde yapılan kapsamlı bir araştırma bu inanışa meydan okuyor. Toplamda 22 çalışma incelenmiş ve ilginç bir sonuç çıkmış. Yüklenme ve bel ağrısı arasında nedensel bir kanıt bulunamamıştır. Yani daha fazla yük yüklemenin bel ağrısına sebep olabileceğine dair bilimsel bir veri yok. Daha da ilginci, incelenen çalışmaların yarısı yüklenmenin bel ağrısından önce geldiğini bile desteklemiyor. Ayrıca belde yüklenmenin ağrıya yol açacağına dair biyolojik bir mekanizma da gösterilememiştir. 10 deneysel çalışmadan 9'u beldeki yükün azaltılmasının bel ağrısını hafiflettiği ya da yüklenmenin ağrıya neden olduğunu kanıtlayamamış. Peki bunlar ne anlama geliyor? Araştırmanın sonuçları belinize daha az yük bindirmenin bel ağrısının önlenmesine tek ya da en önemli strateji olmadığını bize gösteriyor. Ağrının yönetiminde sadece yüklenmeye değil, biyolojik, biyomekanik, psikolojik ve yaşam tarzı faktörlerine de odaklanmamız gerekebilir.